Selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlışlıkla köylüye vuruyordum bu arada. Bunlar işsiz. En son buralara bakıyorduk. Ya evlerde pek bir şey yok. Yani gördüğüm kadarıyla. Demirci olsa bir tık işimize yarayabilirdi ama o da yok yani. Abi siz ne yaptınız buraya ya? Selam genç. Sen de işsizsin. Demek öyle, anladım. Yani aha. Buraya bakmıştık galiba. Bir şey yok. Oğlum bu ne yapıyor lan orada? Domuz kafası sandım onu. Buna baktık mı biz ya? Ha baktık ya bu değil mi? Aynen aynen, buna baktık. Şuradaki şuna bakmadık galiba. Ona bir bakalım. Aa okçu. Tüyümü var. Al gitsin. Tamam. At bizim burada. Şuradan bal kabaklarını alacağım. Bir iki tane alsam yeter. Bir. İki tane alsam yeter dedim, yeter. Bunlar hep buğday. Aa burada da var lan evler. Ben bunlara bakmadım mı? Bu iki katlı falan. Yok lan baktık. Lan biz bunun bakmadık mı ya? Abi bakmamışız ya, haritacı falan. Bu ne lan burada? Oy sandık var, pusula güzel. Alırız. Ayıpsın. Oo ata bak bak, manyak oldu at. Ya sen kendini deli gibi bir şey yaptın ya at. Hadi gidelim at ya. Bir şey yok. Yani bunlar buğday genelde. Yani o değil. Ha, şu şeye geç. Zıpla. Bakayım bak, bunlar hep buğday kanka. Şu ileride şeker kamışı gördüm. Buraya da baktık mı? İkili kapıdan bu. Aynen baktık buna. Crafting table var. Tamam. Şuradan şöyle. Lan lan. Lan şuradan. Heh. Şöyle git. Şurada bir yerde. Sen dur dur dur. Zıpla. Zıpla. Ay ananı gitmiyor ya. Şunu mu gördüm lan ben acaba? Şunu gördüm herhalde. Oradan nasıl gördüm lan ben onu? Neyse alalım. Ya burası küçük ada gibi mi lan acaba? Ada gibi bir yer mi ki? Ne bileyim. Yani buradan sağa gidince çünkü bizim şeye çıkacak. Eve çıkacak diye tahmin ediyorum. Aynen. Plains yerine geldik. Bak şurası. Şu tarafta da bir yere gidiyor ama oralarda küçük adalar gibi bir şey.
Aynen. Aynen öyle. Dediğim gibi. Oy bu ne lan böyle? Sanki biri ekmiş gibi. Topladık. Gece oluyor. Hemen hızlıca eve doğru yardır. Tamam. Şunları da gidelim. Giderken alalım. Güzel. Salıver aslanım benim. Burada lav vardı. Aynen. Aynen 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 aynen. Hadi oğlum gece oldu. Hadi koş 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 koş. Oğlum zombiler spawn oldu. Hadi ya. Hadi lan at. Orada inekler falan var bizim. Okey. Creeper mreeper kesin spawn oldu zaten. Koş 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 koş. Evin yanında bir şey spawn olmasın. Uyuyabilelim yeter ya. Kapalı. Tamam güzel uyuduk. Oy. Heyecan yaptım lan anlık. Şimdi şuraya bir... Tamam onlar bir yansın. Yanın lan. Hemen suya gidiyor bak bak. Vay. Vurdu ya. Tamam. Şunları şuradan alsam çok daha güzel olacak. Hem büyümüşler. Şuraya falan ekelim. Kanka seni şuradan alıyorum bir. Yani çok da orada büyümene gerek yok bence. Tamam böyle güzel. Şunu da işte ne bileyim şuraya falan atalım, orada büyüsün. Yemek gör. Sonra bakalım başka neyimiz var. Şu şeyler bizim büyüdü mü acaba? Buğdaylar falan. Şunları bir eve atayım ya. Üstümü boşaltayım. 16 level'ız. Şunları at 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 at. Tamam. Okey. Bunlar daha anca büyür. Kemiğimiz var galiba ama basmak istemiyorum. Gerek yok. Aa yumurtlamış bunlar. Dur. Zıpla lan. Çıkmadı. <laughs> Tamam bunlar dursun. Yani şu an başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bir tık madene girebiliriz. Balık farmı yapabilirim ama ve lakin balık farmı nasıl yapılıyordu hatırlamıyorum tam ya. Nota bloğu falan istiyordu galiba. Dur bakayım bir deneyelim. Demir. Tuzak kapısı gerekiyor. İp lazım. Biz ipimiz var mı? İpimiz yok.
İpi de olta için yapacağız. Yoksa oltasız nasıl balık tutacağız abi? Aa, varmış lan ipimiz. Tamam, ip de var. Şunu al. Tahta lazımdı, var. Demir lazım, ver. Başka bir dakika, bir tuzak kapısını yapıyoruz. Ondan sonra bir tane şundan yapıyoruz. Bir tane nota bloğu. Bir tane olta. Su kovamız var. Huni lazım. Huni için sandık lazım. Huni ver dayı sen bana bir tane. Huni nerede? Heh. Bir tane huni ver. İki de sandık. Bunlar yetiyordu herhalde. Şimdi bunu buraya yapsak bu evin içine olmaz bence ya. He? Yani bence evin içine olmaz herhalde. Şuradan ikinci kata yapalım. Bence mantıklı dur. Üst kata yapalım bence. Şey olur, güzel olur. Şimdi şuradan bana 3 tane bir şey lazım. Merdiven. Senden çıkarız. Ya da şuradan mı çıksak? Yok ya, çık buradan. Dur bakayım bir bozulacak bir şey. Yok, çok da bozulduğu söylenemez. Allah. Yok ya, şu taraftan çıkacağım ben. Nerede lan o? Şu meşaleyi at. Sen gel. Seni şöyle atalım. Seni kıralım. Merdiven abiler. Şöyle çıkıp. Aynen. Buralara çit falan atarız. Şuraya da bakayım bir şöyle ortalama. Şöyle şöyle. Lan öyle değil. Şu abi unutmuşum lan ha. Sonra şunu şöyle yaparız. Ondan sonra nasıl yapıyorduk? Çit lazım bize bir tane. Onu hatırladım. Çit ver. Çit kapısı değil. Ha, bir tane çit. 3 tane veriyor ama neyse. Şu çiti şöyle koyuyoruz. Tabela lazım. Bak bak, daha yeni geliyor aklıma. Yaparken geldi aklıma. Tabela, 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 tabela. Tabela. Göremedim ha. 3 tane ondan aynen. Şunu hiç sevmedim. Şuraya atacağım. Böyle yapıp zıplamak daha mantıklı. Şimdi şöyle AW yazdım. Şöyle. Şöyle. Buraya suyu atıyoruz ama ondan önce Şöyle nota bloğunu, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Seni şöyle atıyoruz. Şuraya. Şunu. Şuraya. Suyu. Değil mi böyle? Dur bakayım. Aynen böyle. Dur bakalım tutacak mı? Bir tık bekleyelim. <clears throat> Yani böyleydi diye hatırlıyorum ama. Hadi bir tane tut. Aynen bir tane tuttu. Devam da etti. Balık da geldi. Aynen böyleymiş. Bu arada balık farmını yapmış olduk. Şimdi küçük bir şunun etrafını dolambaç yapalım bir. Hani yani boş durmasın. Anladın mı? Şuradan şöyle. Hadi. Ha, o kadar küçük yapamıyoruz. Şöyle yaparız o zaman. Şöyle yapsam. Şuraya bir merdiven atamayız. Şöyle yapıp şöyle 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 yapacağız. Merdivenki ver. Şöyle yapacağız. Şuraya bir kapı falan bir şey atarız. Bunun üstüne de şöyle bir şey yapayım. Hani destekmiş gibi falan. Kapı, bir de bana birazcık tahta lazım. Dur lan, benim baltam nerede? Şuraya gel. Birazcık şuradan odun toplayalım. Hadi oğlum. İşte bu. Aha. Sen gel lan buraya. Lazımsın bana. Sen. Tamam. Şurada ufak bir ağacımız büyümüş. Tamam. Bu kadar yeter. Hatta şunu da toplayayım hadi toplamışken. Gerisini sonra ekeriz zaten. Biz orayı halledene kadar düşer bunun malzemeleri. Çık buradan. Su alayım. Yanıma ne olur ne olmaz. Çık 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 koş.
Ha, crafting table yani. Dur bakayım bir. Şimdi direkt bunun üstünü böyle kapatacağım. Ama bana şey lazım. Ağaç ne ya? Cam lazım. Neredeydi lan bizim cam? Bir tanesini ver şunu. Aynen. Şöyle çıktık. Direkt böyle mi kapatsam? Şöyle yapayım. Yani şurası aynen. Buraya da camı atarım. Hemen meşale lazım. Bulamadım. Lan lan git şuradan. Meşalemiz şurada vardı. Okey. İşte ne bileyim şuraya at. Şuraya at. Şuraya at. Şöyle at. At yani bir yerlere. Şunlara gerek yok. Tamam. Şunun üstüne atalım. Şöyle. Lan hadi. Tamam. Bence yeterli ya. Şuraya atalım ne bileyim. Bir yemek göm. Aynen. Buradan bir şey gelir mi? Yani pek sanmıyorum ama. Zaten genelde böyle falan olacak ama. Sanmıyorum ya. Yani çok bir şey geleceğini sanmıyorum. Şöyle atalım. Ne bileyim. Orayı da madem şey yapamadık. Şöyle bir şey yaparız. Kapatırız yani. Şöyle. Tamam, bence okey olmuştur. Şunları da hatta şöyle çevir gitsin. Aynen, bu tam üstü açık falan güzel. Bayağı güzel oldu. Bu bölümde de bunu yapmış olduk. Fena değil. Gece oluyor. Lan kapa şunu. Bir uyuyalım. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Kısa olsun. Yani. Ya da hadi kısa olmasın. 20 dakikayı tamamlayalım. Şu evle uğraşalım bir tık. Şu şey aklımda şunlar var. Şu köşeleri şey yapmak vardı. Şundan. Baksana fena durmuyor abi. Onları çevirelim. Tamam. 2, 3. Tamam. Baksana güzel duruyor. 2, 3, 1, 2, 3. Hoşdur. Sanki evin üstünde şey varmış gibi duruyor da. Yani hani böyle bir oluşum bir şey varmış gibi.
Şöyle atalım. Etrafını bir ışıklandıralım. Ne bileyim. Tamam. Güzel. Sağa sola biraz meşale atalım. Gece zombi mombi doğmasın. Ya da uzakta da olsun falan filan. Oy oy, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Bu ne lan? Şöyle şuraya falan. Ne bileyim buraya. Aa, bitti lan. Bir tık daha yapalım o zaman meşale. Kömürümüz vardı. Aynen var. Ama az kalmış lan kömürde. Vay anasını. Ver dayı 24 tane. Şunları ip falan da bulduk ya, iyi oldu yani. Buralara falan attık. Şuralara bir tık atalım. Ne bileyim şöyle. Şuraya. Falan filan. Bunlar da düşmüş, toplayalım. Abi gidin uzakta spawn olun yani. Yakında spawn olmayın. Ya yine bitti ya. Ne bu? Şunları bir topla ha. Şuraya şöyle yapasım geldi. Tamam, zaten illaki çıkar birkaç tane. Şimdi bunlardan büyümüş olanlar var. Onları bir toplayalım. Gerçi daha yeni yeni büyüyorlar ama biz yine de şöyle büyütelim alanımızı. Bir tane daha çıkmış, onu da şöyle ektim. Şuradan devam et. Devam et, devam et. Birazcık daha meşale yapacaktım ama dur bakayım kömürümüz var mı? Kömür 6 tane. Şurada var. 64 bunu ver. Bunun şunu at. Çıbık yok galiba. Şöyle yap. Tamam. Güzel. Bunlarla etrafı güzelce aydınlatırız. Şöyle, şöyle, ne bileyim şöyle, şöyle. Al hadi ye ye. Şöyle at. Ne bileyim böyle, böyle. Şöyle buralara falan at. Şunlara. Yani fena değil. Burası güzel oldu. Şimdi şu koyunların o tarafa doğru yapalım bir de. Oralarda pek ışık yok. Şöyle kenarlara atalım. Sinan genç. Orayı değil lan. Şuraya. Şuraya. Şöyle. Şöyle. Yeterli olur. Hadi bir tane de buraya atalım. Tamam. Bayağı güzel oldu bence.
Girerek çok fazla boşluk bırakmıyorum. Maksat canavar mob falan doğmasın, uğraşmayalım abi. Şöyle kenarlara falan. Ulan bitti lan o bile. Tamam şöyle. Yani şuralara atalım. Herhalde iyidir. Tamam. Bu kadar yeter muhtemelen. Gidek ve şunlara sen gel lan şöyle. Şunların şöyle etrafına atasım geldi. Şöyle. Şunları düzeltelim. Toprağa çevirelim. Tamamdır. Şimdi nerede kalmıştık? Şuraya, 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 şuraya ve oraya olmadığına göre şöyle, şöyle. Heh, bir de şurası kalmış. Şuraya da attık. Güzel. O zaman videomuzun da sonuna gelelim. Zaten 20 dakika olmuş. O zaman görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.